Güzel mücadele oldu. Karşı rakip de iyi, dişli rakipti. Fiziksel olarak bayağı güçlülerdi. Biz de iyi mücadele ettik. Kazanmasını bildik. Maç boyu önde götürdük. Zaman zaman e, maçın hakemiyle e, sözlü münakaşaya çok girdik futbolcular olarak. Bizim hatamız olabilir ama hakemlerin biraz daha dikkat etmesi lazım buna. Çünkü çok soğuyor maç. Hakemi suçlamıyoruz ama bizim bu durum, yani böyle hatalı olduğumuz durumlarda hocaların bizi alttan alması gerektiğini düşünüyorum. Ama sonuç olarak mutluyuz. Playoff'lara gitmek istemiyoruz açıkçası. Direkt yarı final, ilk ikiye girmek istiyoruz. Hala şansımız var. Onun için mücadele ediyoruz. İki haftadır güzel galibiyetler alıyoruz. İnşallah geri kalan bütün maçları kazanıp ilk ikide direkt yarı finale gitmek istiyoruz. Aksi takdirde playoff'lara da en üst sıradan gitmeyi hedefliyoruz. Umarım bu şekilde devam ederiz. Tüm takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Herkesin eline ayağına sağlık. Rakibe de teşekkür ediyoruz. Bu şekilde.
Peki e, ligin yine öne çıkan isimleri Libade ile bir maç sağladınız bu haftada. E, nasıl bir performans sergilediler sizce?
İyi mücadele ettiler. Dediğim gibi fiziksel olarak kuvvetliler. Lige de sonradan girmelerine rağmen, yanlış hatırlamıyorsam sonradan girdiler. Ona rağmen puanlarını üst seviyede tutuyorlar. İyi takımlar. Biz, biz de iyi mücadele ettik. Bu maç biz yendik. Umarım playoff'larda da karşılaşırız. Yine dostluk çerçevesi içinde olur. Sahanın içinde sertlikler olabiliyor ama dediğim gibi bu sertlikleri maçın hakeminin yumuşatması gerekiyor. Dahil olmaması gerekiyor. Biz bütün hakemlerimizden şu an için memnunuz. Bu hocadan da memnunuz. Ama sadece dediğim gibi maç içinde tartışmalar olduğunda biraz daha alttan alırlarsa, çünkü münakaşa uzuyor karşılıklı olarak. İki taraf için de iyi olur.
Çok teşekkürler Emre. Kendine çok iyi bak.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.